Öyle bir garip zamana geldik ki kimisi Müslümanları bahane ediyor, namaz kılmıyor. Kimisi imamı bahane ediyor, camiye gelmiyor. Kimisi devleti bahane ediyor, cumaya gelmiyor. Ama aynı bunlar kötü bir zengini bahane edip paradan soğumuyorlar. Kendi kanlarını emen, adeta onları resmi köle haline getiren bankalara kızıp onların kredi kartlarını ceplerinden atmıyorlar. Bu kardeşlerimizin canı ekşi istiyor çünkü. Kardeşlerim, camiye küsülmez. Geçenlerde bir Müslümanı yolda gördüm. Dedim ki seni hiç camilerde görmüyorum. Dedi ki hocam imam siyaset yapıyor, onun için ben camiye gitmiyorum dedi. Burada bir parantez açıyorum. Bu minber, bu mihrap, bu vaaz kürsüsü siyaset yeri değildir. Eğer biri burada siyasetle seçimle alakalı konuşuyorsa o Allah'a ihanet etmiştir. Allah onun cezasını verecektir. Ama kardeşlerim, ben ona dedim ki, devam edeyim parantezi kapatarak. Sen imamı bahane ettin, camiye gelmedin. İmam siyaset yaptı, seni kaybetti. Kim kazandı? Şeytan. Sen bu işin kazananına bak. Sen bu işin başaranına bak. Kim başardı? Şeytan başardı. Yine bizim ülkemizde tekfirciler var. Aman gençlerinizi onlardan koruyun kardeşlerim. Allah onların ağına düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Geçen biriyle karşılaştım. Dedi ki sizin arkanızda namaz olmaz. Dedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'ye yöneldiği zaman üç yüz altmış tane put vardı Kabe'nin içerisinde. Biz o putlardan daha mı beteriz? Haccacı Zalim adında biri vardı. Ebu Kubeys dağının başına mancınıkları dikti, Kabe'yi dövdürdü. Abdullah bin Zübeyir'in o çıplak bedenini Kabe'ye bir hafta boyunca asılı bıraktı. Ama Ömer bin Abdülaziz Haccacı Zalim'in arkasında namaz kıldı, saf tuttu. Biz Haccac'dan daha mı zalimiz? Kardeşlerim, bunlara Allah ne diyor biliyor musunuz? وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللّٰهِ اَنْ يُذْكَرَ ف۪يهَا اسْمُهُ وَسَعَى ف۪ي خَرَابِهَا. Allah'ın isminin mescitlerde anılmasından rahatsız olanlar ve mescitleri harabe haline getirenlerden daha zalim kim olabilir diyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Bunlara Allah zalim diyor, siz alim demeyin. Bunların peşinden gitmeyin. Camiye küsülmez kardeşlerim. Cami bizi Allah'a şikayet eder. Bakınız cami bizim dinimizde o kadar önemlidir ki bir tık daha üstüne çıkıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki camiye gidip gelen bir insan, camiye devam eden bir insanın imanına şahit olun diyor. Bakın namaz kılanın imanına şahit olun demiyor. Camiye devam edenin imanına şahit olun diyor. Yeryüzünde Allah'ın evleri camilerdir diyor. O camilere ibadet niyetiyle gidenleri Allahu Teala misafir etmiştir ve misafirlerine ikram etmek Allah'ın üzerine bir haktır diyor.
Yine Resulullah'ımız buyuruyor ki, camide innelil mesacidi evtaden, mescitlerde, camilerde aynen camileri tutan kolonlar gibi, direkler gibi melekler vardır. Onların vazifesi sadece camide dikelmektir. Gelen cemaati tanırlar, tanışırlar, mahşerde onlara şahit ve şefaatçi olmak için. Aziz kardeşlerim, son olarak şununla bitireceğim. Bu belaların üzerimize yoğun yağdığı şu günlerde, şu ahir zamanın da ahirinde, internet belasının, ahlaksızlık belasının, adaletsizlik belasının, açık saçıklık belasının, hayasızlık belasının tufanının yağdığı bu günlerde, bu ahir zamanda camiler, ilim meclisleri, salihlerin bulunduğu mekanlar Hazreti Nuh'un gemisidir. Vallahi gemiye binen kurtulur, binmeyen peygamberin oğlu da olsa helak olur. Allah ülkemizi, Bilad-ı İslam'daki e, Bilad-ı İslam'daki bütün camilerimizi cemaatsiz, camisiz, ezansız bırakmasın inşallah. Ela inne.